on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Nevşehir'de görev yapan gazeteciler, Valiliğin Topuzluhan Restoran'ta düzenlediği kahvaltıda bir araya geldi. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Topuzluhan Restoran'ta düzenlenen programa Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, İl Emniyet Müdürü Mehmet Artunay, İl Jandarma Komutanı Bahittin Murat Yakın, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kamil Duru, Kültür Turizm İl Müdürü Cengiz Ekici ve Nevşehir'de görev yapan gazeteciler katıldı. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel günün anlam ve önemine ithafen şunları söyledi.
Öncelikle bugün bizlerle birlikte burada olduğunuz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bu anlamlı günde, bu güzel günde on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde Nevşehir için çalışan, Nevşehirli vatandaşlarımızın haber alması için emek sarf eden çok kıymetli gazetecilerimizi bir arada görmek bizleri memnun etti. Teşekkür ediyoruz. Emniyet Müdürlüğümüze de teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir mekanda bize ev sahipliği yaptıkları için. Geçen sene on Ocak'ta bir aradaydık. Alan Başkanlığı'nda bir toplantı şeklinde düzenlediğimiz programla bir araya gelmiştik. Ve bir yıl gibi uzun bir zaman geçmiş aslında hayatımızdan, bir yıl gibi bir zaman geçmiş. Bir yıl sonra tekrar bir on Ocak'ta beraberiz.
Program sonundaysa gazetecilerle hatıra fotoğrafı çektiren Vali İnci Sezer Becel, daha sonra fotoğraf makinesini alarak gazetecilerin fotoğraflarını çekti.